Sevgili öğrenciler, bugün sizlerle sıvı basıncı ve gaz basıncı konusunu işleyeceğiz. Önce sıvılardaki basınçla başlayalım. Sıvılar da katı cisimler gibi bir ağırlığa sahiptir. Bu ağırlık yerçekim kuvvetinin etkisiyle bir basınç oluşturur. Sıvılar akışkan oldukları için bulundukları kap içerisinde temas ettikleri bütün yüzeylere bir basınç uygularlar. Yani katılar gibi sadece alt tabanına değil, sağ ve sol taraflarına da basınç uygularlar. Sıvıların basıncının bağlı olduğu iki faktör var. Bir yükseklik ya da derinlik diye ifade ettiğimiz H, bir de yoğunluk. A noktası üzerinde iki H seviyede su, B noktası üzerinde H seviyede su olduğu için A'nın basıncı B'den büyüktür diyoruz. Sıvı içerisindeki bir noktadaki sıvı basıncı o noktanın sıvı yüzeyine olan uzaklığına yani derinliğine bağlıdır. Sıvının derinliği arttıkça sıvı basıncı da artar. Sıvı basıncı derinlikle doğru orantılıdır diyebiliriz. Peki bir noktadaki sıvı basıncı fazla olunca ne olur? Üçüncü delikteki sıvı basıncı fazla. Dolayısıyla üçüncü delikteki sıvı basıncı fazla olduğu için üçüncü delikten çıkan sıvının mesafesi de daha fazladır. Yani C noktasının kaba olan uzaklığı A noktasının kaba olan uzaklığından fazladır. Bu da bize C noktasının C noktasına gelen sıvının çıktığı deliğin, yani üçüncü deliğin sıvı basıncının birinci delikten fazla olduğunu gösterir. İkinci olarak sıvının yoğunluğuyla alakalıdır diyoruz. Özdeş kaplara aynı seviyeye kadar farklı sıvıları doldurup tarttığımızda tarttığımız sıvıların ağırlıkları farklı oluyorsa bu durum sıvıların yoğunluklarından kaynaklanır. Yani kaplardaki sıvılar birbirinden farklıdır. Yoğunluk arttıkça sıvı basıncı da artar. Dolayısıyla üç D yoğunluklu birinci kaptaki A noktasının basıncı iki D yoğunluklu B noktasının basıncından fazladır. Onun basıncı da D yoğunluklu üçüncü kaptaki C noktasının basıncından fazladır. O yüzden sıralamamız P A büyüktür, P B büyüktür, P C şeklinde olur. Peki sıvı basıncı bu iki ifadeye bağlı. Nelere bağlı değil? Şimdi ona gelelim. Gördüğünüz üzere burada üç tane farklı kap var. İçlerinde farklı miktarlarda, farklı e, hacimlerde ve kapları şekli farklı olan sıvılar var. Ama bunların basınçları birbirine eşit. Çünkü içlerinde aynı sıvılar var ve aynı seviyede sıvı var. Bu yüzden de sıvı basınçları eşittir diyoruz. Peki o zaman buradan şu sonuca varabiliriz. Sıvı basıncı kabın şekline bağlı değildir. Kaptaki sıvının miktarına bağlı değildir. Kaptaki sıvının hacmine bağlı değildir. Bir örnek soru çözecek olursak, <clears throat> deniz içerisinde bulunan balıklara etki eden basınçları sıralayın demiş.
En altta bulunan dört numaralı balığa etki eden sıvı basıncı üzerindeki su seviyesi çok fazla olduğu için en fazladır. O yüzden dört büyüktür, üç büyüktür, iki büyüktür, bir şeklinde sıralarız. İkinci soruya geldiğimizde şekillerdeki ağzı kapalı cam kaplar H yüksekliğinde suyla doludur. Kaplar ters çevrilirse kapların tabanlarına etki eden sıvı basınçları nasıl değişeceğini bulunuz demiş. Nisan ayı örnek sorularında da hatırladığımız üzere bu tarz sorular karşımıza gelebilir. Soda şişesini ters çevirmişti Nisan ayı örnek sorularında. Burada da aynı mantık var. Kab, kabın alt kısmı ile üst kısmı aynı genişlikte, herhangi bir genişleme veya daralma yoksa kapta şekil değişikliği olmadığı için mesela ikinci kapta sıvı basıncında bir değişiklik olmaz. Yine H seviyedeki sıvı karşı tarafa geçtiğinde ters çevirdiğimizde yine H seviyede sıvıya için sıvı basıncı değişmez diyoruz ikinci için. Birinci için ise aynı şey geçerli değil. Neden? Çünkü verilen kabın üst kısmı daha geniş. Ters çevirdiğimde geniş olan kısım alt kısma geleceği için dar olan kısımda H seviyesinde sıvı yüksekliğine sebep olan sıvı kap ters çevrildiğinde daha geniş olan kısımda H seviyesinde sıvı yüksekliğine sebep olamaz. Daha az bir seviyede olur. Bu yüzden birincinin basıncı azalır, ikincinin basıncı değişmez diyoruz. Bir ucu açık kaplardaki sıvı basınçları kabın açık ucunun derinliği dikkate alınarak hesaplanır. Örneğin bazen buradaki gibi L noktasının sanki sıvı basıncı yokmuş gibi algılaya, algılamamıza sebep olan bu olay aslında L noktasının da K noktasıyla aynı basınç yaptığı anlamına gelir. Yani burada e, L noktasının üzerinde sıvı yoktur diye düşünmüyoruz. L noktası K noktasıyla aynı seviyede olduğu için kabın üst kısmına göre düşüneceğimizden dolayı L'nin üstünde de yine K ile aynı seviyede sıvı olduğu için K noktasının basıncı L ile eşittir diyoruz. Sıvı basıncını etkileyen üçüncü bir faktör, üçüncü bir değişken ise yer çekimi kuvvetidir. Ancak sorularda kullanılan düzenekler aynı ortamda olduğu için yer çekimi kuvveti dikkate almıyoruz. Gelelim bileşik kaplara ya da U borusu dediğimiz <clears throat> düzeneklere. Burada gördüğümüz üzere bir, bu, birinci borumuz ince bir boru, ikincisi zikzaklı bir boru, üçüncüsü daha geniş bir boru kullanılarak alt tabanlarından birleştirilmiş olan bu kaplar, yani bileşik kaplarda biz herhangi bir bölmeden sıvı döktüğümüzde sıvı yüksekliği üç bölmede de eşit olacak şekilde yükselir. Çünkü burada temel prensip sıvı basıncının eşit olmasıdır. Kabın kollarından birine sıvı doldurmaya başladığımızda sıvı seviyesi tüm kollarda aynı olur. Bu yüzden aynı derinlikte kabın her yerine yapılan basınçlar eşittir diyoruz. Verilen şekle göre boşlukları dolduracak olursak sıvı basıncının en fazla olduğu nokta en altta olan bir noktasıdır. Sıvı basıncının en az olduğu nokta en üstte olan beş noktasıdır. Hangi noktalardaki sıvı basınçları eşittir? O zaman da ne yapacağız? Seviyelere bakacağız. Aynı seviyede neresi var burada? iki ve üç numaralı noktalar var. Dolayısıyla cevabımız iki ve üç noktalar olacak.
Hangi noktadaki sıvı basıncı üçten az olsun beşten fazla olsun diyor. üçten az olup beşten fazla olabilmesi için ikisinin arasında bir bölme olmalı. Dolayısıyla o da dört olacak. Pascal prensibine geldiğimizde sıvıların basıncı iletme özelliğine Pascal prensibi diyoruz. İçi su dolu bir balona toplu iğne yardımıyla dokunup küçük delikler açtığımızda ve balon üzerinden bastırdığımızda deliklerden aynı hızda su fışkırdığını gözlemleriz. Bu da bize sıvılar üzerlerine uygulanan basıncı her doğrultuda aynı büyüklükte iletir sonucuna ulaştırır. Çünkü sıvılar akışkandır ve sıkıştırılamazlar. Dolayısıyla sıvıya uygulanan kuvvet sıvının temas ettiği her noktada eşit şiddette bir basınç oluşmasına neden olur diyoruz. Kapalı bir kapta bulunan sıvıya uygulanan kuvvet her yönde eşit büyüklükte iletilir. Bu, buna biz ne diyoruz? Pascal prensibi ya da Pascal ilkesi diyoruz. Su cendereleri Pascal prensibinin en iyi örneklerinden birisidir. Su cendereleri sayesinde küçük bölümde az kuvvet uygulayarak büyük bölümde daha büyük cisimleri, daha ağır cisimleri ne yapabiliriz? Kaldırabiliriz. Pascal prensibinin günlük hayatta kullanımına arabaların fren sistemi, hidrolik fren sistemi örnek olarak verilebilir. <clears throat> Hidrolik fren sisteminin çalışma prensibinde fren pedalına kuvvet uygulandığında itenek sıvısında, yani borunun içindeki sıvıda bir basınç oluşur. Fren sıvısı basıncı her doğrultuda ve her yönde eşit olarak iletir. Fren sıvısının bağlantılı olduğu sistemlere iletilen sıvı basıncı balatalarda büyük kuvvet oluşturarak balatalarda diski sıkıştırarak tekerleğin dönmesini yavaşlatır ya da durdurur. Başka nerelerde vardır sıvılarda Pascal prensibi? Hidrolik kaldırma sistemlerinde, vinçlerde, itfaiye merdivenlerinde, damperli kamyonlarda, kepçe gibi araçlarda da yine Pascal prensibi kullanılıyor. Su tulumbaları, berber koltukları, yağdanlıklar, hidrolik direksiyonlar Pascal prensibinin kullanıldığı yerlere örnektir. Sıvıların basıncı sıvının derinliğine bağlı mıdır? Evet, bağlıdır. Doğru olduğu için bu soruyla devam ediyoruz. Sıvılara yerçekimi kuvveti etki etmez. Yanlış bir ifade. Dolayısıyla buradan devam ediyoruz. Sıvıların basıncı sıvının yoğunluğuna bağlıdır. Doğru. Dolayısıyla üç numaralı çıkıştan çıkıyoruz. Kapağı açılmış pet şişe aynı anda A B C noktalarından delinmiş. Bu noktalardan akacak sıvıların görünümü hangisindeki gibi olur diyor. C noktasından daha ileriye gidecek. A noktasından çok geriye gelecek. Dolayısıyla cevabımız Adana şıkkı olacak. Belirtilen yükseklerde su bulunan kapların sıvı basınçlarını sıralayın demiş. Sıvı basıncı en fazla olan sıvı derinliği, sıvı miktarı, sıvı yüksekliği fazla olan L kabı olacak. Dolayısıyla sıraladığımızda L, M, K cevap Denizli. Sıvı basıncı bitti. Sıra gaz basıncına geldi. Gaz basıncı dediğimiz açık hava basıncında Dünyanın etrafını saran hava kütlesi yani atmosfer hem yeryüzüne hem de içerisinde bulunan tüm yüzeylere ve cisimlere ağırlığı nedeniyle bir kuvvet uygular. Havanın ağırlığı nedeniyle birim yüzeye uyguladığı bu kuvveti biz atmosfer basıncı ya da açık hava basıncı diyoruz. Açık hava basıncını ölçmek için kullanılan aletlere barometre deniyor. Açık hava basıncı aslında çok büyük bir basınç. Fakat bizim vücudumuz bunu hissetmiyor. Çünkü bizim, bizim vücudumuzun da bir iç basıncı var. Dolaşım sisteminden dolayı kan basıncı var. İç basınç dış basıncı dengelediği için biz on beş tane otomobilin ağırlığına eşit olan bu atmosfer basıncını hissetmeden yaşayabiliyoruz. Açık hava basıncının varlığını çeşitli deneylerle ispatlayabiliriz. Örneğin bir bardağı ağzına kadar suyla doldurup ters çevirdiğimizde bardağdaki suyun dökülmediğini gözlemleriz. Buradaki olay bardağın içindeki sıvı basıncının dışarıdaki açık hava basıncı tarafından dengelenmesidir. İç basınç dış basıncla dengelendiği için içerideki sıvı dışarıya çıkmadan durabilir. Bir şişenin içerisine sıcak su doldurup çalkalıktan sonra suyu döküp şişenin ağzını kapatırsak bir müddet sonra şişenin kendiliğinden içe doğru büzüştüğünü gözlemleyebiliriz. Bunun sebebi de yine açık hava basıncıdır. Açık hava basıncını en çok kullandığımız yerlerden bir tanesi vantuz diye isimlendirdiğimiz şu yapılardır. Birçok yerde bunu kullanırız. Günlük hayatımızda karşımıza çıkar. Gazlar da sıvılara benzer bir şekilde basınç uygularlar. Yani aşağılara indikçe gaz basıncı artar. Çünkü yoğunluğu fazla olan gazlar yeryüzüne daha yakın oldukları için yoğunluğu fazla olan gazlar yeryüzüne daha yakın oldukları için açık hava basıncının değeri yeryüzüne yakın yerlerde daha büyüktür. Yükseklere çıkıldıkça yoğunluk azalacağı için açık hava basıncının değeri de azalır. Açık hava basıncının üzerine yaptığı deneylerle bilinen İtalyan bilim adamı Torricelli deniz seviyesinde bir metre uzunluğundaki bir cam boruyu ağzına kadar civa ile doldurmuş. Borunun ağzını kapatarak civa dolu çanağın içerisinde ters çevirip bıraktıktan sonra cam borunun ağzını açtığında borudaki civanın bir kısmının çanağa boşaldığını, bir kısmının ise boruda kaldığını gözlemlemiş ve bu deneyi defalarca tekrarladığında her seferinde yetmiş altı santimetre olarak ölçmüş. Torricelli deneyinde cam borudaki civanın tamamen boşalmamasının nedeni dışarıdaki açık hava basıncıdır. Civa çanağına uyguladığı basınç olduğunu keşfeden Torricelli bu ifadeye de açık hava basıncı demiştir. Bu yüzden deniz seviyesinde sıfır derecede açık hava basıncı yetmiş altı santimetre yüksekliğindeki civanın uyguladığı basınca eşit olduğu kabul edilmiştir. Torricelli bu basıncı atmosfer basıncı olarak nitelendirmiştir. Biz açık hava basıncını, atmosfer basıncını barometre dediğimiz aletlerle ölçüyoruz.
Torricelli yaptığı deneylerde ince boruyla, kalın boruyla ya da boruları eğik ve yatay konumlarda tuttuğunda yine sonucu hep aynı olduğunu gözlemlemiş. Civa seviyesinin değişmemesinin nedeninde açık hava basıncı olduğunu anlatmıştır. Etkinliklere geldiğimizde açık hava basıncını ölçmek için kullanılan araçlara barometre denir. Doğru. Açık hava basıncını keşfeden bilim insanı Torricelli'dir. Doğru. Bir dağın tepesindeki açık hava basıncı dağın eteğinden daha fazladır. Yanlış. Deniz seviyesinde sıfır derecede açık hava basıncı altmış yedi santimetre civa değil yetmiş altı santimetre civadır. Torricelli deneyinde yoğunluğu fazla olduğu için civa kullanmıştır. Doğru. Torricelli deneyinde civa yerine su kullansaydı daha uzun bir cam boru kullanmalıydı. O da doğru. Açık hava basıncına atmosfer basıncı da denir. Doğru. Torricelli İngiliz bilim insanıdır. Yanlış. Şekildeki noktalardaki açık hava basınçlarını hangisindeki gibi olabilir demiş. K noktası deniz seviyesinin biraz üzerinde olduğu için yetmiş altının biraz altında olacak. Dolayısıyla K yetmiş altı olmayacak. yetmiş altıdan fazla da olmayacak. yetmiş dört ile başlayacağız. M'ye çıktığımızda daha da azalacak. Çünkü yukarı gidildikçe azalıyor. Dolayısıyla yetmiş dört, L'de yetmiş iki, M'de de en az olan yetmiş olacak. O yüzden cevabımız Bursa. Sönük haldeki balonu şişirirken balon içerisindeki bulunan gaz molekülleri her yönde hareket ederek balonun çeperlerine bir kuvvet uygular. Bu kuvvetin meydana getirdiği basınç balonun eşit şekilde şişmesini sağlar. Basınca sebep olan kuvvet çeşitli etkilerden kaynaklanabilir. Bu kuvvet gazların ağırlıklarından çok gaz moleküllerinin hareketlerinden kaynaklanmaktadır. Gazlar konuldukları kabın hacmini alırlar. Gazlar sıkıştırılabilme özelliklerinden dolayı üzerlerine uygulanan basınç altında çok küçük hacimlere de sığdırılabilirler. Ayrıca gaz molekülleri serbest hareket edebildikleri için kabın her yerine eşit büyüklükte bir basınç uygularlar. Bu yüzden resimde de gördüğümüz üzere biz bir balonu şişirdiğimizde balon her tarafında eşit olarak eşit şişecek şekilde şişer. Basınç kabın içerisindeki her noktada aynıdır. Bunu şişirilen balonun her tarafının aynı anda hareketlenmesinden ya da şişirilen bisiklet tekerleğinin düzgün görünmesinden anlayabiliriz. Kapalı kaplardaki gaz basıncını ölçen aletlere biz manometre diyoruz. Trafik kazalarında pek çok kişinin başını direksiyona veya kontrol paneline çarparak yaralanır. Arabalarda bulunan hava yastıklarının amacı sert maddelerle çarpışmayı önlemektir. Bir saniyeden bile daha kısa sürede açılan hava yastıkları sürücüye yumuşak bir zemin hazırlayarak çarpmanın şiddetini azaltır. Hava yastıklarının açılması gaz basıncına dayanır. Arabanın önündeki sensör belli bir seviyenin üstündeki çarpmalarda içindeki gazın bulunduğu tüpe bir elektrik sinyali gönderir. Bu sinyalin etkisiyle oluşan ısıyla gaz çözünür ve açığa çıkan gaz hava yastığına dolarak yastığı şişirir. Bu durum sıvılarda olduğu gibi gazların da basıncının her yöne ve eşit büyüklükte iletmesinin bir sonucudur.
Örnekte, resimde gördüğümüz üzere kaza anında hava yastıkları bu şekilde çıkarak sürücünün ve yolcuların hayatını kurtarmak için tasarlanmış bir alettir ve gaz basıncından yararlanılmıştır. Peki biz gazlarda Pascal prensibi ilkesini görebiliyor muyuz? Evet. Nerelerde gözlemliyoruz? Şırıngaya ilaç çekerken, pipet yardımıyla içecek içerken, damacana pompasına kullanarak sürahiye su doldururken gazların basıncı iletme ilkesinden yararlanıyoruz. Sıvıların basıncı iletme özelliğinde dikkate alarak tasarlanmıştır. Frenlerin çok sayıda tekerlekten oluşması katı basıncı iletme özelliğinden yararlanarak yapılmıştır. Hidrolik fren sistemleri sıvıların basıncı iletme özelliğine dayanarak dikkate alınarak tasarlanmıştır. İtfaiye merdivenleri de yine sıvıların basıncı iletme özelliğine dikkate alınarak tasarlanmıştır. Parfüm şişelerinden parfümün sıkılması ise gaz basıncı, gazların basıncı iletme özelliğinden dikkate alınarak tasarlanmıştır diyoruz. Aşağıdaki araçlar geliştirilirken hangisinde gazların basıncı iletme özelliği dikkate alınmamıştır demiş. Tabii ki A şıkkındaki su cenderesi gaz basıncıyla değil sıvı basıncıyla alakalıdır. Balonun X ve Y noktalarındaki basınçlar eşit ve P kadarmış. Balona bir ve iki numaralı gösterilen yerlerden eşit kuvvet uygulamışım. Yani balonu sıkıştırıyorum. Eşit kuvvet uygulandıktan sonra X ve Y noktalarındaki basınçlar hangisindeki gibi olabilir diyor. Şimdi basıncımız P idi. Kuvvet uyguladığımız için basıncımız artacak ama X ve Y noktalarında bu basınç artışı eşit olacak. Yani başlangıçta P olanlar kuvvet uygulandıktan sonra da yine aynı olacak. Ya iki P iki P olacak, ya üç P üç P olacak, ya dört P dört P olacak. Şıklarda bunu aradığımızda cevabımızın Bursa olduğunu gözlemliyoruz. Mutfak ya da banyolarımızda mermer ve fayans gibi yüzeylerde bu yüzeyleri delmeden tutturabileceğimiz askılar kullanırız. Yani vantuzlar. Bu askıların mutfakların fayanslarına tutturulması ile ilgili hangileri doğrudur? Gaz basıncından yararlanılır. Doğru. Sıvıların basıncından yararlanılır. Yanlış. Plastik kısmın içine hava üflersek askı düşer. Doğru. Dolayısıyla cevabımız bir ve üç Ceyhan olacak. Yukarıda verilen örneklerden hangisinde veya hangilerinde Pascal prensibi örnek olarak gösterilebilir? Berber koltukları demiştik. Oksijen tüpünde geçerli değil. Bıçağın bilenmesinde de geçerli değil. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir Adana olacak. Yukarıda verilenlerin kaç tanesi de Pascal prensibine göre çalışır? Vinçler, tulumbalar, berber koltukları ve hidrolik fren sistemleri dördünden saymıştık. O yüzden cevabımız Denizli olacak. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir soru. K L M noktalarını etki eden su basıncındaki değişimleri soruyor. Yani K L M noktalarındaki basınçları sıralayın deseydi cevabımız M büyük, L büyük, K olacaktı. Ama bu bize onu sormuyor. Diyor ki ben yukarıdan hareketli pistonu bastırdım, kuvvet uyguladım. E, değişim nasıldır diyor.
Basıncı eşit olarak ilettikleri için hepsindeki değişim ya da artış miktarı eşit olmalı. O yüzden cevabımız Bursa olacak. Hangileri açık hava basıncının etkisiyle gerçekleşir? Dağa tırmanırken kulakların tıkanmış gibi hissedilmesi. Evet, açık hava basıncındandır. Meyve suyu kutularının içildikçe içe doğru büzülmesi yine açık hava basıncıyladır. Ama açılmayan kavanoz kapaklarının sıcak suda bekletince açılması kapağın genleşmesiyle alakalıdır. Metal kapağın genleştiğinden dolayı daha rahat, daha kolay açılabilir. O yüzden cevabımız bir ve iki Ceyhan olacak. Evet arkadaşlar, sıvı ve gaz basıncını da bitirdik. Üçüncü ünitemizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde dördüncü üniteye başlayacağız. Hoşça kalın.